Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Göksu. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok spontane videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle beraber Hatay Arsuz'a gideceğiz. Ben de Hatay'a ilk defa gideceğim. Ne olacak, ne yapacağız inan hiç bilmiyorum. Nasıl, neler göreceğiz ondan bahsediyorum. O zaman lafı hiç uzatmadan direkt videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağı butondan abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda bu kanalda ne tarz videolar görmek istiyorsunuz? Yorumlarda bana fikir olarak da bırakmayı unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Bu kahveyi çok seviyorum ya. Bilmiyorum. Ben sabahları <laughs> çok belki şey olacak, klişe ama gerçekten kahvemi içmeden güne başlayamıyorum. Ya ben Türk kahvesini de çok seviyorum ama onu böyle çok canım çekecek de bu şekilde içerim yani, böyle ağız tadıyla. Bu kahve Herbamina, reklam yok bu arada. Keşke reklam olsa. Bilenler bilir belki. E, iki aydır onu içiyorum. Ay çok pis gaz koktu. E, onu içiyorum. Bana çok iyi geliyor. Şimdi bu burada ben ılık şekilde içiyorum. Yine de hafif sıcaklık oluyor. Bu burada soğuyor dursun. Ben de gidip hazırlarım o sırada. Çünkü dediğim gibi çok spontane, ani gelişen bir video olduğu için her şeyi aynı anda yapmaya çalışıyorum. Kahvemi içiyorum. YouTube'a şu anda bir video çıkıyor maşallah diyelim arkadaşlar. Ee, ve Instagram'da Instagram'dan da beni takip etmiyorsanız zaten videonun başına bırakıyorum diğer sosyal medya hesaplarımı. Ee, şu anda da bırakayım. Şuraya bir yere bırakırım. Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel bir seriye başladım. Alfabetik Date serisi. Her yani alfabede yirmi dokuz harf var. Her harfte bir güne böyle bir şey yapıyorum. Mesela A, B, C harflerine göre. Bugün de D harfindeyiz. Onunla alakalı bir video da gelecek Instagram'a. Oradan da beni takip almayı unutmayın. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Gönül ister ki e, alfabetik sıraya göre şehir gezme. Yani onu daha tam ismini şey yapamadım. Ama alfabetik sıraya göre şehirleri böyle gezme ister. Mesela A, Adana, B, Bursa, örnek veriyorum C. C ile ilgili bir şehir var mı bilmiyorum ama e, Ç, Çorum <laughs> çok isterdim ama maalesef, maalesef öğrenci şartları buna el vermiyordu.
O zaman canlar size hemen giyeceklerimi kısaca göstereyim. Şöyle siyah bir şort, rahat olması açısından. Ee, daha sonrasında klasik tişört. Çok rahat oluyor. Ben bunu çok seviyorum. Bunun bende her rengi var. Beyazı, kırmızısı, siyahı. Çok rahat yani. O zaman bunları ben giyeyim, gelim, olur mu? Rahat böyle spor bir kombin yapmak istedim. <laughs> Arkadaki valizimi görmeyin lütfen. O zaman en son geçiş yapıyorduk değil mi? Hadi. <laughs> Oldu.
Evet, şimdi size hızlıca bir durum güncellemesi yapmak istiyorum dostlar. Biz şimdi Hatay Arsuz'da bulunan Sami Otel'e bir yere geldik böyle. Ee, yiyecek, içecek böyle. Her şey kapsayan bir otel. Kısacası öyle söyleyeyim size. Ee, çok güzel bir yer. Bakın sesleri duyuyorsunuz değil mi? Böyle doğayla iç içe ben bayıldım. Ama şöyle bir sorun var ki benim şarjım az. Ve şarj aleti yanımızda yok. Otelde de sordum çalışanlarına. Kesinlikle şarj aleti <laughs> sıkıntılı. Yani şu an şarj edecek bir uygun bir yer yok. Şimdi size hızlıca bir oteli, daha doğrusu yiyeceğimiz yeri gezdirmek istiyorum. Çünkü o kadar güzel ki size anlatamam. Bayıldım. Bakın canlar, burası otelin girişi. Hemen karşıda zaten otel. Buradan yürüyorsunuz. Şöyle şurada oturma alanları var. Yenilecek yerler. Fiyatları da e, bence uygun. Bakın dağların karşısında, arasında en çok hoşuma giden yeri size göstereceğim. Bir dakika gelin. Arkadaşlar göstereyim. Çok güzel değil mi? Şu gökyüzü doğanın içinde. Ee, ve size bir yer daha var. İşte asıl bayıldığım yer. Resmen çam ağaçlarının arasında şöyle bir manzarası var. Çok güzel. Detaylı bir şekilde hepsini göstereceğim size. Bakın burada da çocuk alanı var. Park. Çocukların oynayabileceği alan. Şöyle göstereyim. Gelin bakın şuraya gidelim bir. <laughs> Şu manzara. Buradan çok gözükmüyor ama inanılmaz güzel değil mi? Size bahsettiğim yere gideceğiz. Manzarasına bayıldım. Bak. Dur. Şöyle merdivenleri çok güzel. Bak bir dakika. Bak şöyle bir yürüme yeri. Yani eğer Hatay'a yolunuz düşerse Hatay Ars Arsuz tarafına, doğru telaffuz ettim sanırım. Hatay Arsuz tarafına yolunuz düşerse o kuş sesleri eşliğinde bu güzel doğanın içinde kesinlikle uğrayın derim yani ben. Bakın şöyle düşmeyeyim. Çok güzel değil mi? Ya ben çok seviyorum, hep diyorum. Bir dakika şöyle konuşayım. Size böyle manzarayı göstereceğim zaten detaylı bir şekilde. Şöyle burada, aa dikey. Aa şey yok merdiven. Ben zaten ah, şuna bak. Şöyle kapak fotoğrafı da aldım. Ben zaten doğa ve doğayla alakalı olan her şeye bayılıyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yani toprağı, ağacı ve maalesef şu an ülkemizde, e, ülkemizin birçok yeri yangın ormanları. Umarım bir an önce bu son bulur. Gerçekten bu durum beni çok üzüyor. İnanılmaz üzüyor. Ya çünkü şu güzelliğe bakınca hemen gösteriyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Manzaranız bu. Yemeğe geliyorsunuz. Şurada oturma alanları zaten. Karşı manzarası bu. Şimdi o zaman inmeye devam edelim. Ama burada şey, şu merdiven değil. Ne derler onu. Bakın. Çok güzel. Çok güzel değil mi? Ve şey böyle dolu dolu böyle doğallık, tarih kokuyor. Ona bayılıyorum. Durun. Geldim, geldim, geldim. <laughs> Ay, arkadaki bulutlar peki. Arkada. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten ben böyle ülkemin her şehrini ayrı ayrı böyle gezip oranın e, tarihleri, tarihi, doğası hakkında çok bilgi almak istiyorum. Rabbim de umarım bunu bana gerçekleştirmeyi nasip eder. Zaten benim çocukluk hayalim dünya turu. Bakın Türkiye'de değil. E, ama ilk başta tabii ki ülkemi gezeceğim. Daha sonra diğer ülkeleri de görmek istiyorum. Yani ben çok seviyorum. Yeni bir şeyler öğrenmeyi, görmeyi çok seviyorum. Hemen size de göstereyim. Bakın hemen size de göstereyim. Şöyle küçük bir dere var. Bakın çok güzel değil mi? Ben bu havaları da çok seviyorum. Böyle hafif böyle ne çok sıcak ne çok soğuk ya, o havalara bayılıyorum. Evet canlar, en son e, bulunduğumuz yerden şu anda ayrılıyoruz. Size bir durum güncellemesi yapıp şu güzel manzarayı da göstermek istiyorum. Şu bulutların arasından çıkan ışığı keşke böyle telefonda da gördüğüm gibi çıksa. Ama çok güzel değil mi? Bakın arkada kuşların sesleri, hafif böyle sevdiğim bir müzik. Çok güzel değil mi? Şu manzara, bayıldım. Biz şu anda ayrılıyoruz. Olarak şunu da söylemek istiyorum. Biz Sami Otel diye geçiyor.
Şami. Göksu'cum Şami.
Şamil mi? Şamil Otel. Çok özür diliyorum.
Şami.
Şami. Tamam, Şami Otel. En son burada anlaştık. Ee, lezzetleri güzeldi. Ee, fiyatları da uygundu açıkçası. Ama bir daha gelir miyim gelmem. <laughs> Açıkçası. Çünkü ne bileyim çok sevemedim yani. Ama manzarası çok güzel.
Çalışanlara ilgisiz.
Aynen.
Tam da bundan kaynaklı. Yani bu mekanın puan verecek olursam on üzerinden yedi. O da manzarası güzeldi. Hatta altı. Bak çok güzel şey böyle tespit gibi yaptı. Çalışanların çok ilgisiz suratları böyle beş karış. Öyle yani. <laughs> Şu an bulunduğumuz yerden ayrılıyoruz. Ama manzarası güzel. Şimdi bak her şeyi bir kenara bırakalım. Manzarası güzeldi. Şu an karşımdaki manzarayı görseniz o kadar böyle şey ki güzel ki size anlatamam. Ee, ya şu an şunu söylemeyi unuttum sanırım videonun başında. Videonun başlığı denize gitmek ama ben denize girmeyeceğim. Denize gidip hani böyle sahilde, kumsalda oturursun ya, onun güzellik şu anda da gördüğünüz üzere. Çok iyi değil mi ya? Bakın. O kadar güzel ki size anlatamam. Ve ben e, Hatay Arsuz'un denizine ilk defa geliyorum. Mükemmel. Ya büyülendim. Zaten şura beni bitirdi. Bakın şu. Şu görüntü beni bitirdi yani. Şu sahil, şu görüntü. Bakar mısınız dalgaların ve denizin berraklığına ve güzelliğine? Tek kelime mükemmel. Şimdi de arkadaşlar Instagram'a video, e, o alfabetik date serisini söylemiştim biliyorsunuz ki. Ona video çekmek için e, sahil kısmına gideceğim. Bakın o da şurada. Şurada oluyor sahil kısmı. Ona gideceğiz. Ee, onun videosunu çekeceğim. Daha sonra zaten vlog bitiririm büyük ihtimalle. Yani muhtemelen on ya da on beş dakikalık video olacak. Belki daha kısa, bilmiyorum. O zaman videonun devamına geçelim. Hadi gelin. Evet canlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken sevmişsinizdir. Ben çekerken çok eğlendim. Yeni anılar biriktirdim. Yeni yerler gördüm ve keşfettim. Umarım siz de izlerken sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şu anda da yeni bir video için yerden de anladığınız üzere mutfaktayım. Yine çok güzel video geliyor Instagram ve YouTube'a. YouTube'a eğer çekebilirsem gelecek. Ona söz vermem ama Instagram'da çok güzel video geliyor. Videonun başında zaten diğer sosyal medya hesaplarımı bırakmıştım. Buradan da tekrar söylemiş oluyorum. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'da aktif olarak güzel içerikler üretiyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.